Başarı sonsuz geleceğimizin adıdır. Bunu gerçekleştirdiğimizde o zaman adam olmuşuzdur. Erkeğiyle kadınıyla. O yüzden Cenab-ı Hak herkes ne kazandığına, ne kadar kariyer yaptığına, nasıl, ne kadar çocuk sahibi olduğuna, ne kadar çevresi bulunduğuna baksın falan demedi de dedi ki وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ. Her kişi yarın için ne gönderdiğine baksın. Öteye dair yatırımımızı gerçekleştirebiliyor, ötedeki karşılığımızı hazırlayabiliyor, ötede yani dünya sonrası geleceğimizi inşa edebiliyorsak, başarılı bir dünya hayatı ortaya koyabileceğiz demektir Allah'ın inayetiyle. Başarının adı budur.